Yağmur ertesi güneşli bir günden herkese merhaba. Bugün Uğur ve Osman abiyle mantar toplamaya geldik. Bakalım mantar bulabilecek miyiz arkadaşlar? Uğur abi ne diyorsun? Bulabilecek miyiz mantar?
İnşallah kısmetimiz varsa bulacağız.
İnşallah diyorsun. Rastgele.
Sağ olasın.
Uğur abi tam bir mantar avcısı. Osman abi her zamanki gibi telefon elinde. Evet, bakalım bulabilecek miyiz?
Evet. Evet doğru. Ters giydim.
Uğur abim şu an avda. Nasıl, lezzetli oluyor mu abi buranın mantarı? Ben daha önce hiç tatmadım buranın mantarını.
Bunun mantarı çok lezzetli ya.
Lezzetli diyorsun ha?
Evet, toprak mantarı.
Biz aynı zamanda mantara menter de diyoruz değil mi?
Evet.
Başka bir adı var mı burada?
Başka da bir adı yok.
Başka yok diyorsun ha Uğur abi. Bulduk, evet. Bir yakınlaşalım abi. İnşallah mantardır. Evet, mantar. Evet, çok güzel bir ilk buluşu Osman abi yaptı. Osman abi diyorum. Uğur abimiz yaptı. Evet, hayırlı uğurlu olsun abi. Hadi bakalım.
Çok güzel bir toprak mantarı.
Evet, güzel gözüküyor. Bunun daha büyükleri de var değil mi abi?
Var var. Daha yeni çıkmış bu.
Osman abi şu elinden şeye baksan da.
<laughs> Mantar mı bulamıyoruz kardeşim.
Bak adam buldu iki tane.
Taze taze.
Uğur, evet, bir daha mı buldun Uğur abi?
Evet.
Uğur abi bu sefer olta boşa gitti diyor ha.
Aynen öyle. Bazen böyle küçük kurtlar kaldırıyor mantar gibi toprağa.
Genelde yağmurdan sonra 1-2 gün sonra güneşli günde çıkıyor değil mi abi?
Evet.
Bizim burada bir de Nisan Mayıs'ın ortasına kadar devam eder. Daha sonra o da olmaz.
Öyle oldu.
Evet. Bizim olduğumuz tarafa gölge çöktü. İlerisi güneşli. Videoya yansıyor mu bakalım. İnşallah yansıyordur.
Benim küçük kanalımda mı çekiyorum ben?
Evet abi, YouTube'a paylaştım. Bulduysan çıkarma, bekle geleyim.
Bilmiyorum. Güzel. Gel.
Var mı?
Bak.
Oo abi nasıl buldun onu? Bayağı da derinde ha.
Aynen.
Nasıl anladın abi orada mantar olduğunu?
Kabartmış burayı.
He.
Kabartmış. Gel göster.
Evet size dedim, Uğur abi tam bir mantar avcısı. Oo evet, beyazı gördük arkadaşlar. Osman abi.
Evet.
Uğur abi üçüncüyü buldu.
Gördün mü?
Abi göster bakalım elindeki mantarları, şöyle bir avucunu al. Oo çok güzel maşallah.
Taptaze. Daha yeni çıkmış.
Uğur abim biliyor bu işi ya.
Bütün uzman olduk galiba.
Uğur abim sektöre yön veriyor. Al abi şuna koy istiyorsan. Tutma elinde boş.
Daha yeni başladık. Daha da mantar yeni çıkıyor ya.
Evet, güneşi yeni yiyor.
Yeni yediğinden yeni çıkıyor.
Ama biraz önce bulduğuna çok şaşırdım ha. Yani bizim oradaki çayırdakiler gibi az bir şey de çıkmamış üstüne. Bayağı derindeydi.
Toprağı kabartıyor böyle hafif toprağı gibi ya.
Evet.
Kabarıklığını gördüm, var olduğunu aklıma geldi yani. Bizim burada böyle oluyor.
Eline gömmüş gibi buldun ha. Evet Osman abi boş attı yine, bir attı oraya da çıkmadı.
Hatta burayı iyi dolaşmışım ben.
Dolaşmışlar mı diyorsun abi?
Dolaşan var mı? Hiç taze bir erkek var mı? Hiç yok. Yetişirse öğrenmese de. Taze var.
Evet, şimdilik videoyu burada keselim. İlerleyen dakikalarda bulduğumuzda yine sizinle paylaşacağız. En son ne kadar bulduk onu da paylaşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Uğur abim yine buldu.
Şu bir, şu iki. Bak.
Belli etti, evet. Kabardığından anladı.
Aynen öyle.
Emin misin?
Taban da yok. Boş çıkmaz ya, mümkün değil.
Evet, ne çıkacak? Biliydim böyle olacağını,
Aha bak. Bak. Oo,
Evet.
olmazdı inşallah.
kocaman.
Vay.
Sen bu işi biliyorsun dostum.
Ya ben videonun başında ne dedim abi?
Bak.
Uğur abi dedim tam bir mantar avcısı. İnce dokunuşlar yaptı. Of, evet güzel.
Güzel.
Güzel. Çok güzel bir mantar.
Burada da var.
Bir tane daha var evet arkadaşlar.
Bak.
Of, bembeyaz.
Tüh, yarısını kırdık lan.
Sağlık olsun abi. Bakalım.
Şurada da var.
Var mı diyorsun?
Yani zorla biraz burada da.
Adam su dedektör gibi ya. Aa bak o da çıktı.
Onu da kırdık ha.
Evet Uğur abi.
Burada da var dedik ama onu da kırdık.
Uğur abi. Oo, kenarı da var abi.
Ha.
Orayı öyle bıçakla istersen.
<clears throat>
Evet.
Aynen öyle.
Güzel.
Şu anda güzel 3 tanesi bir arada.
Evet güzel çıkacak. Bulacağız. Haydi bakalım.
Hayırlısı kısmet bak.
Evet Osman abi sonunda bir mantar buldu. Uğur abi de buldu galiba. Evet Osman abi güzel bir mantar buluşu yaptı şu an. Oo, çok güzel maşallah.
Evet arkadaşlar.
Taze diyorsun he abi?
Evet.
Evet Uğur abi geliyorum.
Gel gel. Bak gördün mü?
Of.
Bak taptaze.
Evet Osman abi, Uğur abi de buldu. Şöyle bakalım. O bembeyaz evet güzel.
Burada bir daha var. Gel.
Bir mantar daha mı? Evet bir mantar daha geldi. Göster ikisini bir eline al abi bakalım. Göster kameralara. Çok güzel evet. Şimdi menbaına geldik arkadaşlar.
Ben bağımım.
Menbaası var burada. Mantar fışkırıyor.
Evet, şu an traktöre doğru hareket ediyoruz. Buradan başka bir lokasyona geçeceğiz. Daha sonra tekrar buraya döner miyiz Osman abi?
Evet, kapanışı burada yapıyorum.
Kapanış burada mı yapacağız yine? Neden abi?
Biraz güneş sıcağı yedikten sonra toprak
Ha, biraz toprak güneşi yesin.
kabartsın, evet mantar.
Çıksın mantarlar diyorsun, öyle mi?
Evet, Uğur Bey bu konuda daha bilgili. Uğur Bey de röportaj
Uğur abi şu an abi şeyde, pusuda işine odaklanmış durumda. Uğur abi geçen ne kadar topladın buradan?
Ben nerede burada 10 kilo kadar topladım ya.
Maşallah maşallah.
Instagram'da mı? YouTube'da mı Ceviz?
Şu an bu videoyu YouTube'a çekiyoruz abi. YouTube kanalımız daha küçük biliyorsunuz. Böyle videolar atarak büyütmeyi hedefliyoruz bakalım. Evet, diğer lokasyonda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, şu an yeni lokasyonumuza geldik. Osman Bey ve Uğur Bey mantar aramaya devam ediyorlar. Güneş daha da güzel oldu şimdi. Şimdi benim gördüğüm Uğur abinin çıkaracağı bir büyük mantar umuyoruz burada. Var mı abi?
Çok.
Of maşallah. Aa.
Orada kıracağız mantar.
Abi kenarlar al iyice.
Kenardan aldım. Allah ki mantara haşat edeceğiz.
Osman abi! Şov yapıyor, şov!
Oo.
Abi çok güzel değil mi?
Çok büyük. Köklü de.
Telefonunu aç abi.
Çok köklü mantar çok.
Evet, şimdi Uğur abi telefonla konuşacak.
Bulunduğumuz yer. Evet, Uğur abi hala aramaya devam ediyor. Biz de arıyoruz bakalım.
Ben yaklaşıyorum.
Ekmeğimizi bulabilecek miyiz?
Al al mantara bak, karşına çıkmış, bak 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 bak.
Hadi evet. Osman abi yine bir vole vurdu. Günün en şanslı isimlerinden.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Of, ama var ya, daha yarısı içeride kaldı onun, biliyor musun?
Evet, mantarın suyuna bakar mısın mantarın?
Evet. Mantarımız felaket.
Fırından taze taze mantarlarımız.
Mantarın babasıdır.
Mantar babası.
Mantarın menbaına geldik abi biz.
Evet. Bunun eşi de vardır.
Var mıdır diyorsun?
Tabii. Mantarlar yalnız yalnız bile sevmez.
Evet, Osman abi oradan bir kamu spotu da yerleştirdi. Haydi ya, bir daha bulduk biz.
Allah'ım.
Evet, bu tamamen spontane gelişti. Detaylı bir kazı çalışması var şu an. Evet. Uğur abi yaklaşıyor bize Osman abi.
Yanaşıyor, yanaşıyor. Onun da var gitmek işte ya. Akşam iftara
Oo, bu da güzel. Çatladı ama güzel.
Evet.
Var abi, orada da altında var.
Aynen.
Mantara biraz ağır verdik çıkarırken.
Biraz.
Uğur abi güzel çıkarıyor.
Evet.
Sen hep yaralıyorsun abi mantarı.
Ben bıçakla söküyorum onun için. Benimki tornavida olduğu için biraz.
He. O işin piri diyorsun ha.
Evet. O Sansar'ın öğrencisi, biliyor musun?
<laughs> Sansar kim abi? Abi şuraya da baksana.
Bizim bir arkadaş var. Nuri. Biz ona Sansar Nuri deriz.
Evet. Nuri abiye de orada da var galiba. Var abi.
Evet.
Hep şey yapıyorsun, zarar veriyorsun abi. Nuri abiye de bir taş geldi buradan.
Sansar Nuri. Öyle bir yerde çıkmış ki mantar.
Güzel arkeolojik bir kazı çalışması yapıyor edasıyla.
Evet.
Osman abi mantarı çıkarmaya çalışıyor.
Yani mantarın burada çıkması.
<laughs> Mantar gitti herhalde. Evet. Aa, duruyor.
Yok yok, burada da etrafını açıyoruz.
Tamam, güzel evet. Evet, şu an mantar çıkıyor. Evet, güzel bir.
Evet, mantarımız.
Var var. Al al al.
Yok abi.
Yok muymuş abi?
Hı.
Evet. Eline sağlık abi diyoruz. Devam ediyoruz.
Eyvallah. Bakıyoruz. Bayağı bir yordu yani.
Biz başka bir yere geçerken mantarlar adeta bize dur gitme diyordu değil mi abi?
Aynen, bekleyin. Burada kalın diyor.
Bakalım yine çıkacak mı? Mantar toplamak da aynı şey, balık tutmak gibi keyif veriyor değil mi?
Aynen evet.
Olanın en büyüğünü buldum Deniz. Gel şöyle var amına.
Ayda o demeseydin iyiydi abi de.
Ah, ah, argo konuşması, argo.
<laughs> Abi sen abi kültür medeniyet beşiğinde yaşıyorsun.
O adanasını duymazlar.
Abi evet, ben bile buradan belli oluyor bak.
Dur bekle, geliyorum.
Buradan gözüküyor beyazlığı en büyük. Evet Uğur abi bize
Mega mantar.
mega mantarı.
Megalon. Evet, şu anda Sansar Nuri'nin öğrencisi alanın en büyük mantarını buldu.
Evet bir günde Nuri Bey'le geleceğiz mantara. Of of maşallah maşallah.
Allah'ım, oh, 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 oh.
O ne öyle abi? O ne, dur abi çekil bir çekil. Detaylı alalım onu. Güneş of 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 of. Bu ne ya böyle maşallah. Maşallah maşallah. Çok büyük böyle.
Ya
Ya bir de elini al öyle görelim.
söktükten sonra alacağız.
Avucunda belli olur abi.
Evet.
Demeseydin öyle.
Hay maşallah. O ne abi öyle? Aa çok iyi.
Gördün.
Evet çıktığı yerde orada. Parçası var bir iki tane, onu alalım hemen. Çok güzel abi o ya.
Sansar kim lan?
Ne?
Sansar kimmiş?
Sansar kim?
Şey.
Sansar.
Sansar.
<laughs> Gelen var değil mi? Çok kim diyor.
Ha, motor geliyor taraftan.
Evet Uğur abi büyük bir vurgun yaptı biraz önce. Osman abiyle bizim elimizi kolumuzu bağladı.
Buna bir tava var lazım.
Evet bugün bayağı bir gezdik arkadaşlar. Bayağı da bir yorulduk. 3 ila 4 kilo arası bir mantar bulduk. O da burada. Gösterelim. Bayağı da var yani. Evet videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz herkese. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.